Oh. Annenin kızanı geçince yavrularla ilgilenmeye başladı. Geçici süt kızanı. Bak artık emziriyor. 2 gün yanına yaklaştırmadı yavruları. Kızanda olduğu için. Ama geçti nihayet. O bile özlemiş yavrularını. Ay anne kurban olsun sana. Özledin mi sen bebişlerini? Oy kıyamam ben sana, kıyamam. Güzel kızım benim. Oy. <laughs> Ay onlar da özlemişler kız annelerini. Anne kurban olsun size. Anneyle nasıl oynuyor bak bak. Şımarık bebekler sizi. Bunlar da burada kendi aleminde takılıyor. Diğer anne emzirdi ya bunları. Güzel kızım benim. Şu çok fena şu sarı çok fena şu sarı. Bak, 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 bak. Popoya bak, popoya, popoya. Ay Allah seni kahretmeye. Şu popoya bak, nasıl da kaldırıyor popoyu. Biri de annenin üstüne çıkmış. Pamuk, güzel kızım. Özledin mi annem yavrularını? Gitti mi senin kızanın anne? Sen gel buraya gel, korkma. Sen süt bulamadın mı annende? Ha? Sen annende süt bulamadın mı? Ha? Pembe burun. Sen annenin memesini bulamadın mı? Senin yerim o boncuk gözlerini. Git de annene em hadi. Bak kalktı öbürü, koş.
Hı. Tuvalet kadına ikisi birden girerse oyun için girerler. Kime koşacak, kime koşacak, kime, kime, kime? Bu az fena değil bu. Bu az fena değil bu. Bu az fena değil. Seni ne? Ne oldu? Sesimi de hemen nasıl tanıyor? Niye kalktın Pamuk? Anne kalktı. Peşinden geliyorlar. Ne oldu annem? Ay, bu beni çok seviyor. Bu beni çok seviyor bu. Ne oldu? Ha? Emdin mi sütleri? <laughs> Uy.